Merhaba çocuklar, benim adım Ayşen. Ben küçüktüm, bir kere çok hasta olmuştum. Doktor demişti ki evden hiç çıkmaman lazım. Ama annemle babam çok çalışıyorlardı. Eve çok az gelebiliyorlardı ve evde çok sıkılıyordum. O zamanlar anneannem bana bir sürü masal anlatmaya başlamıştı. Şimdi geriye dönüp baktığımda o zamanları hep çok güzel, çok keyifli zamanlar olarak hatırlıyorum. O yüzden düşündük ki siz de belki masal dinlerseniz günleriniz evde daha eğlenceli geçer, daha çabuk geçer. Ben büyüdükten sonra bir fark ettim ki anneannemin bana anlattığı bazı masallar Binbir Gece Masalları denen kocaman bir masalın bir parçası, bazıları ise aslında masal değil de bir efsanenin parçaları, bir söylencenin parçaları. Size bunlardan birini anlatacağım. Bizim anneannelerimizin anneannelerinin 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 anneannelerinden de önceki dönemlerde bizim yaşadığımız topraklarda insanlar Olimpos Dağı denen dağın tepesindeki bulutların üzerinde bir sürü tanrının ve tanrıçanın yaşadığına, dünyayı da onların yönettiğine inanıyorlarmış. Her şeyin bir tanrısı ya da tanrıçası varmış. Göklerin, yağmurların, şimşeklerin, fırtınaların, el işlerinin, sanatın, ayın, tarımın, buğdayların, başakların, her şeyin bir tanrısı, tanrıçası varmış. İşte benim anlatacağım hikayede bunlardan birinin, Athena'nın öykülerinden bir tanesi. Athena hem bilgeliği temsil edermiş hem de el sanatlarını. O dönemlerde de bir köyde çok güzel, çok tatlı, şirin bir genç kız yaşarmış. Ama bu genç kızda görülmemiş bir el marifeti varmış. Öyle güzel şeyler dokurmuş ki sanki böyle bir ressam yapmış gibi, ama bunu iğneyle, iplikle yaparmış. Yünleri alırmış, elleriyle incecik hale getirirmiş, onu kök boyalarla boyarmış ve oradan sonra çok güzel örtüler, bezler, nakışlar bunları üretirmiş. O kadar güzel şeyler yaparmış ki bir gün onun şöhreti Athena'nın kulağına gitmiş. Athena demiş, abartıyorsunuz. Ben sonuçta tanrıçayım. El sanatlarının tanrıçasıyım. Benimkilerden güzel nasıl bir şey yapmış olabilir ki? Ona bir örnek getirmişler. Athena şok olmuş. Gerçekten çok güzel. Ama bir yandan da çok kıskanmış. Sıradan bir insan nasıl olup da bir tanrıça kadar muhteşem bir eser ortaya koyabilir? Kendisini yarışmaya davet ediyorum. Birlikte başlayacağız, birlikte bitireceğiz. Bakalım kiminki daha güzel olacak. Bir tarih belirlenmiş, halk toplanmış. Çok büyük bir olay. Bir tanrıçayla sıradan ölümlü bir insan aynı şeyleri yapacaklar ve yarışacaklar. Athena'nın simgelerinden bir tanesi zeytin ağacıymış. Demiş ki ben bir zeytin ağacı dokuyacağım. Öyle güzel bir zeytin ağacı dokuyacağım ki kimse gerçeğinden ayırt edemeyecek ve baktıkça beni hatırlayacaklar. Başlamış ağacı dokumaya.
Bu arada göz ucuyla bir bakmış, o ağacın daha gövdesini dokurken o köylü kızcağız bütün hayatını akışa dökmüş. Kuzular, boğalar, doğan güneş, akan nehirler, köy evleri. Kız yaptıkça yapıyormuş, dokudukça dokuyormuş, işledikçe işliyormuş. Athena çok sinirlenmiş ve o yarışı kazanamayacağını anlatmış. O kadar sinirlenmiş ki öfkesine hakim olamamış ve o böyle nakış yapmaya yarayan mekik diye bir alet vardır. O mekiği almış, kıza saldırmış. Başına başına, kollarına, ellerine o mekikle böyle vurmuş, vurmuş, vurmuş. Kız tanrıçaya hiçbir şey diyemediği için öylece kaderine razı olmuş. Sonra Athena'nın öfkesi diner gibi olunca bir bakmış, kız mahvolmuş. Ne güzelliğinden eser var, ne o kabiliyetli elleri eskisi gibi. Sonra çok pişman olmuş. Öfkesini içinde tutamadığı için, kıskançlığa kapıldığı için çok pişman olmuş. Ne yapabilirim demiş. Onu belki sonsuza kadar dokuma yapabileceği bir hale sokabilirim. Ve sihirli mekiğiyle bir dokunmuş, kız bir örümceğe dönüşmüş. Örümceklerin ağlarını hiç yakından gördünüz mü? Bir insanın yapmasının imkansız olduğu şekilde incecik bir ip yaparlar. Onu böyle çok simetrik halde birleştirirler. Bazen tavandan böyle bir örümcek düşüyor zannederiz. Halbuki o incecik ipin ucunda tutunur, sallanır. Sonra ipi başka bir yerden birleştirir, birleştirir, birleştirir. Çok güzel, çok simetrik desenlerde ağlar örerler. İşte o zaman insanlar inanıyorlarmış ki o örümcekler aslında Athena'nın örümceğe çevirdiği kızın torunlarının, torunlarının, torunlarının torunları. O yüzden işte biz de örümceklere kıyamıyoruz bazen. Umarım eğlenmişsinizdir. Size şimdiden keyifli, eğlenceli vakitler ve bu iş bir an önce bittiğinde parkta neşeli koşturmalar diliyorum. Hoşça kalın.